Tamam. Şurada.
Tamam, hiçbir şeyin yok senin, tamam mı?
Sen acımayacak senin bir yerin.
Korkma ya, ağlama bile, tamam mı? Hiç ağlama sen.
Sen hiç korkma abla.
Hiç korkma, tamam mı? Ben artık buradan senden Bekir almayacağım. Tamam mı? Seni çıkaracağız buradan. Tamam, ben seni koruyacağım, tamam mı? Tamam. Gel, gel Ramazan abi. Arka taraftan gel. Hadi. Hiç korkma, hiç, tamam mı? Yok, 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 yok.
Korkma ablam, korkma, korkma.
Sen hiç kımıldama, tamam mı? Sen böyle bak. Bak, ben sana az da aşağıdan yap abi, az da aşağı. Tamam, tamam. Tamam. Gel şimdi. Gel. Bu kadar.
Hadi
Adın ne senin bakayım? Adın ne senin?
Tamam, geçti geçti. Tamam, tamam. Bir şey yok, bir şey yok.
Ya su var mı? Su versene.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İtfaiye geldi.
Ya niye korktun bu kadar? Gel, hiçbir şey olmadı. Bak hiçbir yere kanamıyoruz. Gel.
Anne. Korktum anne. Ay ben senden çok korktum.
Bak çok ağlarsın.